Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur yalan içinde. Ve Hazreti Muhammed var.
Yusuf varmış.
Ay, Yusuf varmış.
Bu Yusuf'un babasının adı neymiş? Ya Yakup'muş.
Ee, Yakup.
Bu Yusuf'u kaç tane kardeşi varmış?
On beş.
on bir kardeşi kıskanç mıymış?
Hı hı.
Peki onu nereye atmışlar?
Ee, kuyuya.
Kuyuya atmışlar. Kuyuda ne yapmış peki?
E, ağlamış baba baba diye.
Allah. Sonra o Allah onu seviyor muymuş?
Evet.
Peki ne yapmış Allah ona?
Ee, Allah'a dua etmiş.
Dua etmiş. Beni kurtar buradan demiş, değil mi?
Ha?
Dünyada Allah en çok kimi sever? Hazreti.
Hazreti Muhammed'i.
Evet ve diğer peygamberleri, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Başka? Bir de çocukları sever.
Hı hı.
Sonra kuyudan kim kurtarmış?
Allah.
Allah kurtarmış. Bir de kervan gelmiş, değil mi?
Hı hı.
Kervanda kimler varmış?
Kimler varmış?
Atlar mı varmış?
Atlar varmış.
Bir de
Deve.
develer varmış. Peki bu hangi ülkeye gitmiş?
Ee, Mısır ülkesine.
Hı. Peki Mısır ülkesine ne olmuş?
Ee, ne olmuş ben bilmiyorum.
Başkan olmuş.
Başka ne olmuş?
Peki bizim de başkanımız var mı? Türkiye'nin başkanı var mı?
Var. E, Hazreti Muhammed.
Bizim de bir başkanımız var. Tabii Hazreti Muhammed çok seviyoruz. Ama bizim devletimizi yöneten başkanımız da var, değil mi?
Ben bilmiyorum.
Niye? Recep
Recep
Tayyip
Tayyip Doğan.
Erdoğan. O da bizim başkanımız.
Ayda.
Peki Yusuf başkan olunca, Hazreti Yusuf Mısır'a başkan olunca kardeşleri ona ne istemeye gelmiş?
<coughs> Yemek.
Evet, ne demişler? Açız mı demiş.
Evet, açız demiş.
Kardeşleri tanımış mı onu?
Kardeşleri tanımış.
Tanımış mı?
Aa, tanımamış.
Tanımamış. Peki sonra Yusuf ne demiş onlara?
Yusuf mu de demiş.
Hı hı.
Hmm, ben orasını
Unuttun mu? Dur. Hmm, babanızı getirin demiş.
babanızı getirin demiş.
Onlar ne demişler?
Onlar hayır o, o kör demiş.
Ve çok yaşlı.
Ve çok yaşlı demişler.
Peki sonra babasına ne göndermiş?
Ee, koku, Yusuf'un kokusunu.
Yusuf'un kokusunu. Yusuf'un kokusunu babası Yakup nereye sürmüş?
Gözünü ve gözleri
Hı.
Açılmış.
Hey, ne kadar güzel değil mi? Açılınca ne demiş? O diğer oğullarına ne demiş?
Diğer oğullarını e, kardeşlerini hala seviyor musun demiş.
Hı. Seviyor musun demiş. Yusuf yaşıyor demiş değil mi?
Yusuf yaşıyor demiş.
Peki Yusuf ne demiş?
Yusuf em, o ismini unuttum.
Babamı ve kardeşlerimi
Babam ve kardeşlerimi çok seviyorum.
demiş. Biz de Hazreti Yusuf'u sevelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.